Bakalım düğünde ne saçacaksın Adnan Bey? Ne demek o? Elde avuçtakini tükettik. Ne bitmez çeyizi varmış kızının ayol. Hanife ne yapsaydık yani ele güne karşı? Aldığımız üç beş tabak çanak çul çaput. Aman canım gözümüz yok. Benim bu evde kimin var ki zaten? Yine başlama. Ben bilmem. Senin artist kızının borcunu ödeyemem ben. Yeter artık. Hasbinallah. İyi ya. Konuşmayayım ben hiç ne hakkım var ki zaten bu evde. Aman be. Amma geldiniz üstü bebe. Amma geldiniz. Babası bir taraftan, kızı bir taraftan. Öf! <laughs> Ay elim boş geldim ama kusura kalma artık. Aman canım. <laughs> ne önemi var? Buyur şöyle, buyur. <laughs> Ayşe kızım nerede göremedim? Aman dünü bildiğim mi var? Kim bilir nerede? Nasıl yani? Şey biraz serbesttir Ayşe kızım. Sağ olsun bizi pek dikkate almaz. Serbest mi? Ya ama duruluyor insan değil mi? Gençlik işte. Tuhaf peki öyle görünmüyor halbuki. Tabi canım. Hani lafın gelişi. Yoksa gönül değil mi? Uçar uçar gelir. Bir çiçeğe konar sonunda. Çiçeğe mi? Öyle değil mi ama? Bak Ayşe o kadar çocukla gezdi tozdu. Geldi sonunda Hakan'ı buldu. Değil mi ama? Ne? Dedim ya serbesttir biraz. Ama maşallah Hakan da anlayışlı çocuk. Ama Hakan böyle anlatmıyor. Ee, o yaşlarda insan gözünün önünü görmüyor tabii. Hem Hakan da kabullendikten sonra. Bunları söylemedi bana. Aman canım söylenecek ne var ki? iki küçük macera. Hepsi bu. Anlaşıldı, anlaşıldı. Bana müsaade. Aa! Ee, daha kahve içecektik. Ziyade olsun. Kahveden önce yapılacaklar var. Nasıl yani? Söz atmak gibi yani. Bu iş olamaz Hanife Ay, pek üzüldüm şimdi. Ama ne çare. Üvey annesiyim ben. Söz düşmez ki bana. Lafı ağzıma verir hemen. Ama Sabahat Hanım, ne yalan söyleyeyim. Hakan oğluma için için acımıştım hmm. pek hayırlı düşündün artık zararı neresinden dönülürse hmm. Hmm. Adnan. Ha. Gerçi bana düşmez ama. Ne? Bugün sabah Hanım geldi. Evet. Ayşe bugün terziye gidiyorum diye çıktıydı. Ee, anlatsana ya. Ama bilmem ki. Sonra dönüp dolaşıp ben suçlu oluyorum. Neme lazım. Sevimsiz bir mesele. Siz baba kız halledin. Ben karışmayayım. Ya çıldırtma adamı. Anlat işte ne oldu? Bugün onlardaymış. Sabah tanımlarda. Hiç yakışık almaz. Ama hadi gitti diyelim. Bari bunu yapmasaydı. Neyi yapmasaydı? Şey... Sabah tanım... Hakan'la bunu... Ay nasıl söylesem... Uygunsuz vaziyette bulmuş. Ne? Kızım olmaz yakışık almaz. Ne yapıyorsunuz demeye çalışmış ama Ayşe kadıncağıza çemkirmeye başlamış. Bana babam bile karışmaz. Size ne demiş? Doğru mu bu? Vallahi günahı boynuna. Sabah söyledi. Allah kahretsin. Fazla oldu artık. Ayşe, Ayşe. Ben çıkayım da. Hayır otur. Ne oldu baba? Bugün neredeydin sen? Ben mi hiç? Terziye gittim bir ara. Neden? Ne terzisi ha? Ne terzisi? Baba ne oluyor? Rezil ettin beni el aleme. Rezil! Baba anlamıyorum. Böyle mi yetiştirdim ben seni? Böyle <gülüyor> mi? <gülüyor> Senden mi? Çıktı bu. Üstüme iyilik sağlık, hem git orada kırıştır <laughs> hem de bana tafra yap, eyvallah. Odana git Ayşe, seni bu evden kovmamam için odana git. <laughs> Unut bu işi, senin gibi evlerde kına da fazla düğünde. Ayşe, onunla görüşebilir miyim? Tabi. Artık parmağımı sıkıyor. İstemiyorum. Hakan, lütfen. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Bitmiştir. Aa. <laughs> sen sen yaptın değil mi Aa, yazıklar olsun ben o kadar yılansın sen yılan Aa, benim evimde dolaşma o zaman <laughs> dayanamıyorum anne, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. En mutlu günüm olacaktı. Olmadı anne, olmadı. Ablam uyanmıyor. Ne? Ne oluyor? Ablam baba bir şey oldu. Ha? Ayşe. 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 Ne oldu? Ne oldu? <gülüyor> Ayşe. Ayşe. <laughs> Ayşe neden yaptın bunu? <laughs> ...başınız sağ olsun tekrar. Başınız Zavallı sağ olsun. Çık genç yaşında. Eee Necla Hanım, bu hatalar da gençlikte oluyor zaten. Ne hatası? Aman diyeyim. Ocaklardan ırak. Hamileydi bu garip. Aa, Hamile vah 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 vah. Ya o yüzden intihar etti Zahir. Vah vah vah. Hadi bakalım. Allah'a ısmarladık. Selametle Allah hanımlar. Selametle. Yalancısın sen. O sinep ablandan kurtuldum. Senin duyuvanı yapacağım. Merak etme. Yalancısın sen. Hep yalan söylüyorsun. Kes sesini. Kes. <laughs> Git! Ya, ne oldu? Ne oldu? ne oldu? Hanife. Ne Onu oldu? Bu evde istemiyorum. İstemiyorum. Ne oldu Hanife? Git! Hanife. Git buradan. Hanife, ne <laughs> oldu? Hanife. Hanife. <laughs> ne oldu? Ne oldu Hanife? Hanife, Hanife ne oldu? Hanife, Hanife, Hanife ne oldu? Ne oldu ya? Ne gördün? <laughs> Söyle ne gördün. <laughs> Hanife, Allah, anlat ne gördün Hanife, ne gördün? Ne oldu? Ne oluyor Hanife anlat ne oluyor? Bu koku da ne ya? Şu odadan geliyor. Nedir peki? Bir kadın. Konuşamıyor. Ruhsal çöküntü içinde. Anladık da koku nereden geliyor? O hastanın dilinden. Dilinden mi? Ne demek bu? Kimse tam olarak anlayamadı. Sanki, sanki ağzında bir parça çürümüş et var gibi. İğrenç bir koku. Sanki dili çürümüş gibi. Hadi aç bakayım ağzını. <laughs> Aman Allah'ım. Dünya sözün sırtında durur. Konuştuğumuz laflardır. Dünyayı cennete döndüren de cehenneme çeviren de. Gerektiği zaman dilinize kilit vurmasını bilin. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.